Hazır hocam. Hocam burada mı? Belediye aldı mı onu?
Arkadaşım, akşam bir kişiye ödül versem seni hikayesine şey yapsa.
Ya hemen anladık değil mi? O açık konuşunca da.
Dur.
Hocam story şöyle bir şey. Yani ben bugün bunları yaşadım. Siz orada otururken ben bugün bunları yaşadım gibi bir video. Amacı o.
Yaşadığını nasıl çekiyorsun sen yaşarken?
Hiç erotik film seyretmedi herhalde ya.
Neye başlıyoruz?
O demin bahsettiğimiz filme herhalde. Romantik hayatınız. Siz bizim memleketçe tanıdığımız en romantik erkek sanatçısınız. Böyle olmak hoşunuza gidiyor mu?
Öyle diyorlar.
Öyle canım, öyle belli o yani.
Yok estağfurullah canım. Siz de öylesiniz.
Hayır yok, ben öyle değilim. Ben daha erotizm dolu. Yani ben daha Neandertalim. İnsanın ilk haline daha yakın olduğum için. Gene bir şey yazmamışlar buna. <clears throat> Yani zorlama romantizme gerek yok anlamında.
Olmaz. Zaten olmaz ki. Onun adı romantizm olmaz zorla olursa.
Aynen bu değindiğiniz konuya işaret eden bir DVD var bende.
Arkadaşım.